Herkese selam. Oyunlara devam. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte PES 2013 oynuyorum. Evet ama sadece PES 2013 mü? Hayır. Ana ligden kaldığımız yerden devam edeceğim. Hemen fazla uzatmadan devam edelim. Master League Load diyelim. Biz burada bundaydık. Devam ediyoruz. Hadi bakalım. Let's go. Geç burayı. Tamam geç. Geç, biliyoruz bunları. Confirm, confirm. Geç geç. Ha. İngiltere Ligi, My Team, Gameplay. Böyle tamam, kadro güzel. Şu anlık iyi. Stop biraz ileride ama sol biraz ileri alalım. Semih Şentürk'ümüz ne durumda bakalım. Kaç yaşındaydı sana Semih? Daha 29, o 29 bayağı bayağı büyümüş burada. Neyse. Fazla uzatmadan hemen oyunumuza geçelim. Bir saniye, bir saniye. Bir şey ayarlamak istiyorum. Ya da vazgeçtim. Direkt maça başlayalım. Başlayalım. Hadi bakalım. Lig maçı bu arada, haberiniz olsun. Her videoda birer maç yapıp bitiriyorum biliyorsunuz. Fazla uzun olmasın diye. Editörümün fazla uğraşmasın diye videoyu fazla uzun tutmuyorum. Bu arada editörüm, seni seviyorum. Başlıyoruz. Egemen. Güzel bir pas. Gökhan. Gökhan. Mehmet Topal'a güzel pas. Mehmet Topal Alex'e veriyor. Alex güzel bir pas mı? Günter'e geçti. Rakip oyuncuya geçti. Bizimki Salih alamadı. Maalesef. Salih şimdi aldı. Salih. Salih koştur aslanım sen. Sen gençsin, koşturursun. Seversin koşturmayı. At Salih ortayı. Allah'ım. Ama sol vurabilecek mi? Vurdu ama kötü vurdu. Maalesef kötü vurdu. Sol. Gökhan alabilecek misin? Aldı, aferin sana. Gökhan adamsın sen. Savunma bakanımız işe yarıyor gördüğünüz gibi. Salih güzel bir pas bekliyorum. Güzel. Ortası sola pas var. Sol koşturuyor. Sol vurdu. As. Oo, o nasıl bir vuruştur Sol. Aman Allah'ım Sol, ne yapıyorsun Sol? Sen ne yaptın aman Allah'ım Sol.
Sol sen ne yaptın böyle? Aman Allah'ım. Alex sen yerine dön Alex. Güzel. Gökhan. Şimdi güzel bir ağır pas attı Sova. Gökhan Gönül. Gökhan sol gidiyor. Sol gidiyor. Vurdu. Ama arkadan bir müdahale var. Hakem vermedi penaltıyı. Ayıp yaptın hakem. Yaptığın ayıp büyük bir ayıp. Müdahale vardı arkadan. Cidden ayıp yapıyorsun hakem. Evet, çok büyük bir ayıp ediyorsun. Adamsın Bekir. Alex attı pası. Sov. Sov aldı onu. Şöyle terse gördü. Sov. Sto. Sto güzel koşturuyor. Aferin sana Ant-Man. Adamsın Ant-Man. Koşturuyor Ant-Man. Sen aç ortayı. Salih Çan'a gelmedi. Maalesef Salih Çan'a gelmedi. Salih alabilecek mi? Çok iyi geride olduğu için. Şimdi Gökhan Gönül. Topal sen al. Aferin sana Topal. Adamsın sen Topal. Güzel uzaklaştırdık. Ne oldu? Faul mi? Offside mi? Aa, offside'miş. Offside. Kim o? Saatçi mi? Canı sağ olsun. Topal müdahale edeyim derken rakip müdahale etti ondan önce. Şimdi Bekir. Bekir kontrol edemedi Robertson. Ama maalesef gol yiyoruz. Offside de yoktu. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Böyle şanssızlık olamaz. Savunmanın hatasıyla gol yedik. İnanmıyoruz. 12 numara üzülüyor. Maalesef özür diliyor Fenerbahçe oyuncuları. 12 numaradan. Nereye atıyorsun Sow sana öyle? Sen ne yapıyorsun? Öyle pas atma atılır. Gökhan sen al bari. Adamsın Gökhan. Salih güzel bir pas. Topal. Alex. Alex güzel pas. Soldan gidiyor. Yardırıyor Sto. Sto. Sto şöyle gördü. Kimseye geçmedi. Günter'e gitti ama Hasan Ali alabilir mi? Almadı. Almadı. Bekir alabilir mi? Yakın zaten ama kontrol kaybetti derken güzel pas attı derken sıçtı. Neyse. Bekir bunu bari bir şeyler yap. Aferin sana Bekir. Stok güzel bir pas at. Ama rakibe mi gitti? Evet, rakibe gitti. Maalesef rakibe gitti. Aman Allah'ım. İlk yarı 1-0. Neyse. Gameplay diyelim. Şimdi kayıtımızı alalım. Kayıt. Güzel. Şimdi Forvet'te de Semih Şentürk. Fazla yorulmayalım.
Bakalım. Dur. Ha, şurada gösteriyor. 10 numara oynayabiliyor. Ama oynatmayacağım. Gerek yok. Alex oynasın. Kaptan oynasın. Bir de sol bek alalım. Sol bek. Hadi. Şuydu sol bekim, tamam. İkinci yere. Haydi bakalım. 3 değişiklik birden yaptık. Bir sağ kanat, bir forvet, bir de sol bek yaptık. Hadi topu alalım sana. Salih'e gelmedi. Maalesef gelmedi. Haydi. Sol bek sen bir şeyler yaparsın. Hayır. Volkan'dan çıktı. İnanmıyorum. Alamadığına inanamıyorum sol beki. Ayıp ettin. O bayağı kastı bu arada. Dağlara taşlara vuruyor ve out. Stop. Alex'i güzel. Alex de güzel bir pas attı ama kimse yoktu orada. Takım arkadaşından kimse yoktu. Alex'i. Gökhan alabilecek mi? Aldı. Güzel bir pas attı. Egemen. Egemen güzel bir uzaklaştırma yaptı. Stop. Stop. Koşun diyor takım arkadaşlarına. Koşun. Koş Semih dedi. Güzel bir koşu yaptı. Aldı topu ama rakip savunma önüne geçti. İnanmıyorum. Nasıl bir geçiştir o. Semih kaptırdı. Aman Allah'ım. Alex kayıt pardon. Kayıt alamadı. Haydi Bekir sen güzel bir pas atarsın. Semih güzel bir pas Alex'e. Alex şut denemesi yapacaktı ama zamanı olmadı. Rakip savunma. Stop. Stop. Güzel bir pas. Alex'e geçmedi. İnanmıyorum. Alex'e nasıl geçmez o? Savunma. Ne yapıyorsun savunma? Aman Allah'ım. Savunma. Aman Allah'ım. Gol yiyeceğiz ama son saniyede birazcık engellemiş olsak da yine rakipti ama geri kaptık. Haydi top al. Güzel bir pas bekliyorum. Semih güzel bir pas attı. Salih sen de güzel pas at. Aferin. Sağa gör ama kayta geçmedi. Maalesef kayta geçmedi ama. Nefes nefese kaldım sanki. Var ya şu an ligde ikinci olsak bile benim için bir mucize diyor teknik direktör Cengiz Kaz. Güzel ileri pas ama rakibe geçti. Semih aldı onu. Semih güzel bir pas denemesi. Alex orada değil maalesef. Alex orada değil. Semih Alex'in yer mi değiştirdi acaba? Ne yaptı? Çünkü ben Semih'i forvet almıştım.
Gökhan güzel bir pas attı. L1 üçgen yapmıyorum. Orta şeyi yapıyorum ama güzel gitmiyor nedense. Bekir güzel bir top aldı mı? Evet. Savunma uzaklaştırdı. Ama Günter. Kayıt neredesin sen? Aman Allah'ım Kayıt. Sağ beke mi geçtin sen? Sen sağa çıksın. İlk maçı kaybediyoruz. İkinci maçımı oynayacağım. Kötü oynadık. Takımca kötü oynadık. Farkındayız. Kaçıncıyız bakalım. Ligde. Nefes nefese kaldım var ya. Takım 16. sırada. Şampiyonlar Ligi. Haydi bakalım. To next match. Ya da şeyimizi ayarlayalım bir seviyemizi. Ha tamam. Buna biraz daha iyi maç sunmak istiyorum size. Haydi bakalım. Let's go. Güzel, tamam, formalar şahane. Geçebiliriz şimdi. Biraz kasmaya başladı nedense. 40 metre güzel. Alex oradan atar. Atar dedi. Of of. Sol sol alamadı. Sol sol.
Sov alamadı onu. Güzel. Aslında güzel free kick attı da. Biraz şey oldu. Kısa kaldı diyelim biz ona. Haydi bakalım. Hogler. Sallıyorum şu an ismini. Adını bilmediğim için sallıyorum. Sov. Sov aldı onu. Evet aldı. Sov güzel bir şut. Ama kaleci. Aman Allah'ım. Sov. O korner değil mi Allah aşkına? Sov'a güzel bir pas ama offside. Maalesef offside. Maalesef offside. İlk maçı 2-0 kazandık zaten. Kendi sahamızda. Avantaj bizim elimizdeydi. Koştur diyoruz Sov'a. Sov koşturuyor. Maalesef pas gitmedi ama tekrar attı ama yine gitmedi, geçmedi top. Aman Allah. Sov'a bu sefer koş dedi. Sov koştururken rakip çıktı önüne. Maalesef alamadı Sov. Sto alabilecek mi onu? Salih sen bari al aslanım. Adamsın Hasan Sio. Hasan Sio attı pasını. Alex. Alex güzel bir pas ama çok geç kaldı. Offside. Yine offside. Yine offside'e düştü Sov. Sov sen niye offside'e düşüyorsun? Sov sağ kanada verdi. Sağ kanat Alex. Ama geçmedi top. Yeniden alacak, alamadı. Top al sen bari al. Egemen sen güzel iyi oyuncusun. Severim seni Egemen. Ama Bekir çıktı. Güzel pas atamadı ama savunmayı bir rahatlattı diyebiliriz. Hasan Sio. So. Güzel bir ara pası. Evet. Salih Uçan. Salih Uçan güzel bir pas. So oradan şutları var ama biraz zayıf kaldı. Aman tanrım. Bu sefer dışarı çıktı. Çok şükür bir zahmet çıksın. Alex. Şöyle bir o çok fazla açtı. Bastım. Çok fazla açtı ama maalesef çok fazla açtım. Orada biraz şey yapmış olabilirim. Alex. Alex. Alex alacak, alabildi mi? Alamadı. Bu sefer aldı Alex ama rakipte top. Mehmet Topal. Topal al onu sen. Aslanımsın sen. Seni severim. Topal. Güzel bir pas at. Sol. Koştur aslanım. Koştur sen. Sol vuruş. Bu sefer gol. Adamsın sen Sol. İlk yarı 1-0 böyle bitiyor.
Şimdi ikinci yarı. İlk önce bir değişiklik yapmam lazım. Alex'in canı bitmiş. Böyle bir şey yapayım dedim. Bakalım. Başka kimler yorulmuş takımımda? Stoperim yorulmuş. Sol ayak güzel. Egemen'im yorulmuş. Egemen'i stopere. İkinci yarıya başlayalım bakalım. İkinci. Aa, Semih Şentürk koymayı unuttum ben. Pardon. Olsun, bu sefer maçlık da böyle olsun. Bir güzel bir leyli bir üçgen. Evet, Caner Erkin'e geldi. Caner Erkin güzel bir pas. Stop. Stop. Ortanı aç aslanım sen. Ortada bir sürü kişi var. Sol vuruş gol. Adamsın sen sol. Adam ikinci golünü atıyor takımını. Kendisinin ve takımının ikinci golü. Adamsın sen sol. Bir de senden Sovaşat'a bekliyorum. Sovaşat'a. Stoch aldı mı alamadı maalesef. Stoch tekrar almaya gidiyor. Alabilecek mi? Ama ondan önce bayağı bir dikti. Hasan Suyu güzel bir alış yaptı. Mehmet Topal sağ kanada oynadı. Sol koş dedi sola. Sol koşturuyor. Sol koşturuyor. Yardırı vurdu. Kalecinin kucağına gitti top. Hasan Suyu alabilecek misin onu? Hasan Suyu. Marka Hasan. Ama top, ne yapıyorsun? Volkan ne yaptın sen? Aman Allah'ım Volkan. Sen niye dışarı çıkıyorsun? Sen niye dışarı çıkıyorsun? Ama offside. Offside verildi. İnanamıyorum. Neresi bunun offside? Şaşırdım. Evet. Şimdi Fenerbahçe en iyi kadroyu dizmiş gibi gözüküyor. Gençlerle birlikte güzel bir orta bekliyoruz Hasan Su'dan olmadı. Hasan Suyu. Hasan Suyu şöyle oynadı. Salih'i. Salih güzel bir orta bekliyoruz. Kimse yok orada, vuramadı. Sol alabilecek mi? Alamadı. Salih Uçan. Sen bari al. Olmadı. Topal sen bari al.
Güzel pas. Ama kayıt kaptırdı. İnanmıyorum kayıt. Sen ne yapıyorsun? Aman Allah'ım kayıt. Bir kayıt. Topal alamadı onu. Gökhan sen bari tut onu. Bir şeyler yapın orada. Haydi orada. Güzel bir pas mı? Hayır. Kale, rakip savunma tuttu onu. Salih sen bari al. Hayır. Stoch'tan bir şeyler bekliyordum ama o bir şey yapamadı iki maçta. Güzel bir bazuka bekliyordum Stoch'tan. Caner Erkin. Alabilecek mi? Aldı Caner Erkin. Şöyle Stoch'a verdi. Hasan Siyah güzel bir pas. Stoch oradan aldı. Bazukaları var. Oradan güzel bazuka var ama kalecinin üstüne vuruyor maalesef. 90 artı 4 verildi. Güzel. Stoch'la bir bu bazuka çekeyim. Amacım terse dönmek. Terse dönebilecek miyim? Salih. Salih. Nereye pas verdin aman Allah'ım. Caner Erkin tam yanlış şeye bastım. Maç bitiyor. İkinci maçımızda 2-0 kazandık. Toplamda 4 gol attık rakibimize. Hadi bakalım. Playoff. Yani grupları bitirmişiz burada. Evet, playoff'lar. Pardon, daha grup playoff'u, pardon yanlış şey yaptım. 67 euromuz var şu an. 67 bin euro. Aa dur. Neden burada durdu? Antrenman falan mı? Bilgilendirme falan mı acaba? Ha, bizim grup tamam. Şimdi bir şeye bak, hemen bakacağım gruplara mesela.
Buradan mı bakılıyordu? Yok, yok. Bu değil. Neyse sonra grupları göstereyim. <clears throat> İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri ve like butonuna basmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay gamerlar.